Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz kardeşlerim, bugünkü hadis dersimiz Peygamber aleyhissalatu vesselam buyurmuş. Hadis Tabarani'den rivayet edilmiş. Tabarani de İbn Abbas'tan rivayet etmiş. Abdullah İbn Abbas. Peygamber aleyhissalatu vesselamın dua ettiği Abdullah. Allah'ım sen Abdullah'ı dinde fıkıhçı kıl diye dua ettiği Abdullah rivayet etmiş bu hadis-i şerifi. Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Erba'un men u'tiyehunne fekad u'tiye hayred dünya vel ahire. Bir kimseye dört şey verildiği zaman dünya ve ahirette en hayırlı şey verilmiş demektir. Yani kimde dört şey bulunursa dünya ve ahirette en hayırlı şey ona verilmiş demektir. Birincisi lisanen zakiran. Lisanun zakirun. Allah'ı zikreden bir dil. Ve kalbun şakirun. Allah'a şükreden bir kalp. Ve bedenun alel belai sabirun. Ve bela musibetlere sabreden, hastalıklara sabreden bir vücut. Ve zevcetun la tebgîhi havnen fi nefsiha ve la malihi. Malından ve nefsinden emin olduğun, ihanete uğramayacağın eş. Bu dördü kime verilirse dünya ve ahiretteki en hayırlı şey ona verilmiş demektir. Allahu Teala cümlemize nasip müyesser eylesin.